Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu olarak insan hakları konusundaki bilinci geliştirmek, insan hakları zeminini güçlendirmek çerçevesinde yaptığımız çeşitli çalışmalar var. Bunun yanında ulusal önleme mekanizması olarak da tanımlanmış bir kurumuz. Bu çerçevede de gerçekleştirdiğimiz çeşitli çalışmalar var. Ziyaretler yapıyoruz, ziyaretlerimizi raporlaştırıyoruz. Bu manada kamu kurum ve kuruluşlarına ve özel kuruluşlara rehberlik yapıyoruz. Ayrıca eşitlik kurumuyuz, ayrımcılıkla mücadele bağlamında faaliyetlerimiz var. Bu manada anayasada da sayılan başlıklarda ayrımcılığa tabi tutulduğunu düşünen vatandaşlarımızın müracaatlarını almak suretiyle bu müracaatları değerlendiriyoruz ve ayrımcılığa tabi tutan kamu, özel kurum, kişilere karşı da bir yaptırım uyguluyoruz. Bununla birlikte bu çalışma sahalarımızdaki alanları da doğru tanımlamak ve bu alanlarla ilgili birikimi de paylaşmak ve geliştirmek adına da çeşitli akademik toplantılar gerçekleştiriyoruz. Bundan önce yine insan haklarını yeniden düşünmek başlıklı bir sempozyum düzenledik İstanbul'da. Ayrıca Ankara'da iki sempozyum düzenledik. Çeşitli çalışma toplantıları düzenliyoruz. İstiyoruz ki bizim alanımızdaki paydaşlarımızla bu alana katkı sunabilecek olan kişi ve kuruluşlarla birlikte işbirliği halinde ilerleyelim. Bugün burada konuşacağımız konu iş yerinde çalışma hayatında şiddet. Çalışma hayatı da adı üstünde bir hayat. Aslında önemli ölçüde hayatımızın önemli bir bölümünü oluşturuyor. Belki hayatı paylaştığımız insanlarla, belki değil muhakkak, hayatı paylaştığımız insanlarla çalışma hayatını paylaştığımız insanlardan daha az görüşebiliyoruz. Günde 8 saat çalışma hayatını paylaştığımız insanlarla bir arada olurken, günde belki 4-5 saat anca hayatı paylaştığımız insanlarla bir arada olabiliyoruz. O bakımdan çalışma hayatında huzurlu ve verimli bir zeminin oluşturulması son derece değerli. Bu noktada bir takım tespitler yapabilmek, bu tespitler ışığında öneriler ortaya koyabilmek bakımından bu oturum düşünüldü.